Bugün ne oynuyoruz Kaan Kerem? Squid Game.
Yeah, abu ciddi kız.
Başla. Ah.
Abu ciddi kız. Abu ciddi kız. Abu ciddi.
Kaan elim böyle yaptığı için elendim.
Ya yapmadın mı siz?
<laughs> Hadi ben ebe olayım, ben geçin geç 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 ben ebe olurum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Akumango G P S Samira. Akumango G P S Samira. Akumango G P S Samira. Pat pat.
Ya ben bir şey bak bak.
Akumango G P S Samira.
Ben yaptım simida simida.
Hadi şimdi kale olsun.
Ben simida seni.
Sonra diğer oyuna geçelim, sonra sen istediğine geçelim.
Yeşil yap gül, kırmızı gül. <laughs> Yeşil gül, kırmızı gül, hayır kırmızı gül vermesi olmaz. Kırmızı gül ne biliyor musun? Ben seni desteğim.
<laughs> Allah'ım bunlara sağlık versin ya.
Yeşil gül, kırmızı gül. Yeşil gül, kırmızı gül.
Yani
Şimdi kaç kere daha oynayalım Kaan?
İki yüz kere.
Hayır, sıra daha iki oyunda oynayacağız. Kaç kere daha oynayalım?
Aa, zombi, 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 zombi.
Ha bir dakika şimdi. Sen yakar top istiyor musun?
İstiyorum yakar topu.
Yakar top. Zombi yerden sek hadi.
Özel yakar top değil mi?
Evet. En kısa olanları önce, önce oynayacağız. Ondan sonra
Yumuşak top olsun. Olsun.
bununla oynayalım. Bununla rahat oynarız. Geç.
Ben ortadayım değil mi?
Geç ortaya, evet, hızlı oynayalım.
ortada benim.
He tamam dur sen git.
Biz Kaan'la atıcıyız. Yani yakar top, zombi sonra yerden çek.
Hep biz atacağız abi.
Sonra ben biliyorum ne oynayacağımızı.
Hep biz atacağız abi.
Hayır. Geç yerine.
Vuran kişi onun yerine geçiyor.
Kalk. Çizgiye geçin.
Çizgiyi geçmek yok.
Uyuyayım mı?
Başla.
Ya! Abi ama bu. He ama bak doğru.
Kaan elinle at Kaan. Keşke kalabalık olsaydık. Arabayla laf oynamayı özledim.
Bir ara oynuyorduk ya Albayrak.
Kaan çok geldi.
Demek.
Abi istemiyorum.
Kaan gitme oraya Kaan. Kaan yakından atsın Kerem.
Uzaktan bakayım. Kaan gel gel.
Kaan. Ah Kaan ah.
Sen yakın yapıyorsun ya.
Biraz ortaya gel Kerem. Çok karanlık göremiyorum gel.
E tamam benim amacım bu değil mi? Seni görememem.
Gol olmadı. Sıfır.
Kaan gel biraz gel.
Biraz gel Kaan. Heh.
Heh, tamam. Dur. Çok geldi çok. Kaan çok geldi. Kaan yeter.
Vur hemen Kaan.
Kaan orada. Orada. Orası iyi. Ya Kaan yeter git. Burası iyi. Ya uzaklaş ya. Kaan orada.
Biz Kaan'la yer değişelim mi? At hemen Kaan. Toptan hiç korkmayacaksın. Hemen at hemen hemen hemen. Aferin sana. Ya ben yanlış.